Allah'ına kurban. Uğurlar ola demirci. Hoş gelişler ola. Oo.
Hoş gelmişsin beyim.
Eyvallah. Eyvallah. Beyimden evvel kimseyle hasret gidermem bilesiniz.
İçeridedir beyim.
Destur. Destur var mıdır beyim?
Gelesin. Yol nereyedir?
Kızıl elmayadır.
Gaye nedir?
Şehadettir. Şehadettir.
Ey benim göklü yiğidime bakın.
Beyim. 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 Vay, vay beyim. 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 Benim güzel beyim. Benim güzel beyim. Oy, hasretinden, hasretinden bitap düştük. Lakin şimdi bu gözler seni böyle gördü ya. Rabbim, Rabbim benim ömrümden alıp senin ömrüne versin beyim. Oy.
Rabbim bizi ahirette de bir eylesin.
Amin. Amin inşallah beyim.
İnşallah.
İyidir. İyidir senin Bamsı Beyliğin. İyidir senin Bamsı Beyliğin beyim.
Emanetlerin ahvali nedir?
Her bir şeyler, her bir şeyler muhafaza altındadır. Sen tasalanmayasın beyim.
Vakti geldiğinde her şey gün yüzüne çıkacak. İnşallah o vakit güneş yeniden doğacak. Vatanımız yeniden ayağa kalkacak.
İnşallah. İnşallah beyim.
Değere Bamsı, yorma kendini.
Bilirim beyim. Osman'ım nerededir bilirim beyim.
Ben de bilirim.
Savcının peşine adam takmış. Yerini bilir beyim. Ağabeyimi almadan obaya dönmeyeceğim der. Beyim, ağabeyinin peşinden gitmekle iyi etmedi mi? Kurbanın olayım ha. Sen diyesin hele. Savcı ağabeyine destek de olur Osman'ım.
Sözümü dinlemedi. Elinden tutup obaya getirdim. Yine dinlemedi. Madem atasının beyinin sözünü dinlemez olmuştur, o vakit gereği şart olmuştur.
Osman hakkında ağır bir takım kararlar vermenin vakti gelmiştir. Yaşarken bunları ederse, ben öldüğüm vakit doğru bildiği yolda gitmek için kim bilir neler eder.
Beyim, beyim. Osman haddini aşmıştır bilirim. Lakin niyeti halistir.
Cehenneme giden yol iyilik taşlarıyla döşeli.
Gündoğdu beyim için tasalansan sen ne ederdin beyim? Sen de bilirsin ki Osman'ım ağabeylerine düşkündür. Ağabeyine sevgisinden gitmiştir. Sana itaatsizlikten değildir beyim.
Osman beylerimden sadece biridir. Her beyim kendi hak bellediği yolda giderse bu obanın ahvali ne olur? Hiç mi düşünmezsin? Obaya bir an evvel çeki düzen vereceğiz.
Emrine amadeyim beyim. Emrine amadeyim.
Var olasın. Şimdi savunma hattı oluşturalım. Zaman daralıyor. Geyhatu itinin ne edeceği belli olmaz. Savunma hattı vazifesi senin. Hazırlıklara başlayasın.
Eyvallah beyim. Eyvallah.